Arkadaşlar bugün size bir tane kanal göstereceğim. Ama bizim abimle birlikte bilgisayardaki kanalımız T R küçük arkadaşlar. Şurada çıkıyor T R oyuncu Gaming. Tabii bunlar değil. İn aşağı. Gördüğünüz gibi on dört abonelik bir şey. Bir şey. Hakkında girelim. on dört abone yüz yetmiş yedi görüntüleme arkadaşlar. Şeyini isteyelim. Intro. Intro da böyle arkadaşlar. Yorumları okuyalım. Sırayla birlikte. Durun, yorumları okuyalım. Ben bu benim. Bak vay yazmışım. Yorumu yazın beyler yazmış o. Ben yazmış ki vay güzel olmuş. Çünkü bu bizim olduğu için. Bir bu ne M K çok güzel olmuş abi. Bu demiş ki P V P Kral vay. Gaming vay çok güzel olmuş. Osman Özsoy hadi yine iyisin. Hadi yine iyisin ya. Taklit yapıyorum. G S G E G S. Neyse ikinci videoyu göstereyim arkadaşlar. Burada abim konuşuyor. Her zamanki gibi. Burada bir intro ile başlıyor arkadaşlar. Y A diyor. Ondan arkadaşlar neyse. Bu böyle tekrar göstereyim. Hı. Bu böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Bizim diyor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft.
İşte o da abim. Ses çıkmıştır. Aboneliklerine bakalım bundan. Görüyor musunuz? Bana abone abone. Benim ise on altı abonem var. Bunu çektim. altı beğeni.
Bir indirdiğim map'i inceleyeceğiz. Ben artık incelerim, elmas falan kazdım.
Güzel olmuş. Güzel var ama çok ses var. Lan çok ses.
Sizler inceleyelim, incelemediğim
Bir dakika. Lan çok ses. Sesim çıkmıyor, böyle çıkıyor. Nasıl çıkıyor be? Agario'ya bakın. Çok kaslı ama Agario da ya. Öyle böyle değil.
Arkadaşlar biz Agari oynuyoruz. Ama yanında kimse yok. Agari onun birinci bölümüyle karşınızdayız.
Yanında biri var var. Ama kim olduğunu bilmiyoruz. Benim arkadaşlar arkadaşlar. Güzel video ama ekranda çok ışık yok.
Ben şöyle azıcık demir değil, çok.
Ama idare eder. Yine de önemli olan senin eğlenen eğlenen. Eğlenen ne ya? Eğlenmen yazacaktı. Arkadaşlar ama bu tamamen doğru arkadaşlar.
Yaptırmayı göstereceğim.
Arkadaşlar şuradan gerçek şuraya kadar.
Ama bak bu doğru arkadaşlar. Bu ev doğru. Şu videoda da bir aksilik var. İyi dinleyin. Nerede aksilik var sesinde?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle duyuru videosuyla karşınızdayım.
Dinleyin. Sakın diyeceğim.
Evet arkadaşlar, sakın ama sakın video çalmayın.
Dur bakın bakın. Sakın diyorum ve sesim diyor.
Son
Arkadaşlar neredeydi o? Neredesin abi? Oha sildim lan.
arkadaşlar biz
Tamam. Ha, bu. Arkadaşlar burada kırmızılı benim. Benim.
oyun oynuyoruz.
Lan. Burada Efe de atlamış. Bakın bakın giriş çok komik. Neyse yorumlar. Güzel kalkıyor.
Oyun oynuyoruz.
Senin keyfini kırmızı değil mi?
Aynı anda video çekiyoruz.
Aynen kırmızılıyım.
Gel şuraya bin, şurada bin bin.
Arkadaşlar bakın bakın.
Oyun oynuyoruz. Aynı anda video çekiyoruz.
Aynen. Ne?
Gel şuraya bin, şurada bin bin kişi.
Gel şurada bin, gel şurada bin, şurada bin.
Aynen. Hadi hadi.
Bunlar da arkadaşlar şey adını unuttum. Girişler saçma sapan falan olabilir ama yine de güzel bence. Arkadaşlar şu Yavuzhan Şengül var ya, oyungezgini Yavuzhan. O benim arkadaşlar sınıf arkadaşım. Daha video çekmiyorum ama ona aboneyim. Video çekmeyen kişinin dört abone nasıl olur mu Allah aşkına? Neyse arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup yorum atmayı unutmayın. Daha fazla videolarla görüşürüz. Bye bye.